Merhabalar, bugün sizlerle batar mı yüzer mi deneyi yapacağız. Kullanacağımız malzemeler çay kaşığı, çatal, kalemimiz, boş uç kutusu, plastik kapak, metal kapak, demir bilye ve silgi olacak. Geniş kabımızın içine bir seviyeye kadar su doldurup malzemelerimizi yavaş yavaş suyun içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi kalemimiz, boş uç kutumuz, metal kapağımız ve plastik kapağımız batmadı. Çünkü bunların yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha az. Çatalımız, çay kaşığımız, demir bilyemiz ve silgimiz battı. Çünkü bunların yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla. Siz de farklı malzemelerle yapabilirsiniz. Hoşça kalın.